Bitcoin Dünyası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bitcoin Legend hakkında ufak bir gelişme oldu. Onu sizlere duyurmak istiyorum. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Uygulamaya geçmek istiyorum öncelikle. Uygulamamızda ufak gelişmeler oldu. Bu arada uygulamayı bilmeyen, daha yeni videoyu görüp yeni Bitcoin Legend uygulamasından haberdar olan arkadaşlar için kayıt olmaları için aşağıya tavsiye kodunu bırakacağım arkadaşlar. Oradan üye olup Google hesabınızla üye olup kazım yapmaya başlayabilirsiniz. 8-9 günlük bir süresi var arkadaşlar. O şekilde kazım yapmaya başlayabilirsiniz. Şimdi videonun detaylarına gelelim arkadaşlar. Bitcoin Legend uygulamasında toplam BCL sayınız artık ana sayfada görünüyor. Eskiden cüzdan kısmında görünüyordu. Şu an ise toplam sayım 7400 falan yazıyor. Sizinki de farklı şekilde orada yazacak arkadaşlar. Ve saatlik kaç tane ürettiğini gösteriyor. Mesela bende saatte 11,5 adet BCL üretiyor. Sizinkisi ise referans sayınıza göre değişiklik gösterecek arkadaşlar. Ve uygulamada daha güzel gelişmeler oldu. Reklam eklendi. Ne yazık ki o kötü bir gelişme. Yani sürekli böyle reklamlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Şurada sağ alt köşede ayarlar kısmının yanındaki madencilik kısmına giriyoruz. 3 tane insan olan kısımda. Burada maden ekibinizin kimlerin aktif olup olmadığını görebilirsiniz. Aktif olmayanlara uyarı, ping gönderebilirsiniz. Onların çalıştırması adına, kazımı çalıştırması adına onlara ping gönderme, uyarı gönderebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlarınızın kaç adet BCL coin ürettiğini de görebilirsiniz. Ve kaç adet referanslarını da görebilirsiniz. Mesela ben size örnek olarak şuradaki arkadaşa tıklayıp göstermek istiyorum. Bu arkadaşın 1484 adet Bitcoin Legend'i birikmiş ve 14 tane referansı var. Arkadaşlar, sizler ne kadar çok referans sayısını artırırsanız sizin de saatlik Bitcoin Legend kazım sayınız artacak ve daha fazla gelir elde edebileceksiniz. Şu şekilde sizlere biraz göstermek istiyorum. Onun haricinde arkadaşlar bitcoinlegend.org sitesine girip orada biraz duyuruları beraber göz atmak istiyorum sizlerle. Arkadaşlar, siteye giriyorum. Hemen göstereyim sizlere. Bitcoinlegend.org sitesine girdim. Yenileyim sayfayı hemen. Sayfa şu an yenileniyor. Dilini Türkçe'ye çevirelim. Yabancı dil olduğu için pek fazla anlaşılmayabilir arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. Burada Bitcoin Legend hakkında detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Aşağılara doğru inmek istiyorum. Ve Toplam tedarik, dağılım, kaç milyon sayı kullanıcı sayısı olduğunu gösteriyor. Madenciliğin ne zaman sona ereceğini falan vesaire bilgilerini veriyor. BCL arzının dağılımı. Bunları detaylı bir şekilde gelip inceleyebilirsiniz. Yol haritası özellikle önemli olan, bizi ilgilendiren bir kısım arkadaşlar. Ne zaman ne olacak vesaire bütün sorularınızın cevabı burada yazılıyor arkadaşlar. Örneğin KYC kimlik doğrulama süreci geliştirmesi oldu arkadaşlar. Yani kimlik doğrulama hakkında bir takım çalışmalar yaptıklarını söylüyorlar. Mart ile Nisan arasında uygulamaya kimlik doğrulama KYC gelecek arkadaşlar. Çok soranlar oluyor. 18 yaşından küçüğüm abi, benim hesabımdaki BCL'leri satabilecek miyim? 18 yaşından küçük olan arkadaşlar ne yazık ki onları satamayacak. Fakat aile büyüklerinden 18 yaşını geçmiş birinin adına çevirip onların kimlik bilgileriyle BCL'lerinizi satabilirsiniz. L-Bank borsasına listelenecek 15 Mart'ta. Fakat biz onu satamayacağız. Burada da yazılıyor. Çünkü uygulamaya kimlik doğrulaması ve cüzdan gelmediği sürece biz onu elimizden çıkaramıyoruz. Mayıs ayında MEXC borsasında rahatlıkla satabileceğimizi gösteriyorum size arkadaşlar. Burada da yazıyor. O şekilde girip detaylı bir inceleme yapabilirsiniz. Detaylıca bir araştırma yapabilirsiniz. Her şey yazıyor burada. Videoda anlatmak istediğim şeyler şimdilik bu kadar arkadaşlar. Daha fazla gelişme olduğu zaman sizlere mutlaka duyuracağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla airdrop videoları için ve Bitcoin Legend'in yeni gelişmeleri için lütfen kanalımdan ayrılmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bol